Engin Bey kola sormuş.
Ee, ya benim çok beğendiğim Anadolu grubu, Coca-Cola ve e, Anadolu Efes hikayesinin içerisindeki kağıtlardan bir tanesi burası. Tabii resme baktığımız zaman aslında bilançosunu iyi beklediğimiz bir döneme geldi. Hı hı. Şimdi öncelikle onu söyleyelim, fakat o kadar hızlı fiyatlandı ki belli süreçler içerisinde. O fiyatlanmanın da bir miktar e, cezasını şu an için çekiyor gibi gözüküyoruz. Hani Coca-Cola tarafında onu söyleyebilirim. Fakat şöyle anlatayım ana konuyu. Hani benim için olumlu bir dönemden geçiyor. Geri alım fırsatı yaratılabilir. Fakat şunu söyleyeyim, hani burada Coca-Cola mı almak isterim, Anadolu Efes mi? E, ya da diğer e, resme baktığım zaman Anadolu grubunu, daha çok Anadolu Efes, Anadolu grubunda kalmayı tercih edebilirim Coca-Cola tarafına nazaran. Bunun e, birkaç tane faktörü var. Bir, Coca-Cola hikayesini bir miktar daha hızlı fiyatladı. Hı hı. Anadolu Efes'in biraz daha potansiyelinin güçlü olduğunu düşünüyorum. Anadolu grubunda çok ciddi geri çekilmelere rağmen hala içeceğin çok önemli fırsatlardan olduğunu düşünüyorum. Coca-Cola'da hikaye bitti mi? Bence bitmedi. Yukarı yönlü hareketlerin devamını göreceğiz. Çünkü bilanço bazlı iyi dönemleri geçirmeye başlayacaklar tekrar. En kötü olması gereken dönemde bile Coca-Cola dinamiklerini bence çok iyi kapattı ve çok iyi de gösterdi. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Bence o yüzden Coca-Cola tarafında eğer taşıyorsak pozisyonu taşımaya devam edebiliriz. Elimizde yoksa Anadolu grubu e, ve Coca, e, Anadolu Efes tarafında pozisyon almakta daha çok yarar var. Ama Coca-Cola'da kötü mü? Kesinlikle değil. Bence bundan sonraki konjonktürde içecek yine e, portföylerde olmazsa olmazlardan biri. E, Coca-Cola'nın bu arada çok yakın bir vadede e, katılım endeksi tarafına da alındığını unutmamak lazım. Artık farklı bir denklem içerisine de girdi kağıt bu tarafta.
Sürpriz olarak.
Yani onun da karşılığını belli bir dönem sonra fonlardaki pozisyonlarda özellikle alacağını düşünüyorum.